Değerli Silivrisporlar ve basın mensubu arkadaşlarımız, öncelikle hoş geldiniz. Bugün burada toplanma amacımız iki yıl boyunca Silivrispor'u yönetmeye talip olan yönetici arkadaşlarımızı ve yönetici abilerimizi size tanıtmak. Fakat bu beyanda biz yaklaşık on yedi Temmuz tarihindeki kongre sürecinde bu kongre sürecinin biraz daha sakin, biraz daha naif bir ortamda ilerlemesini tercih ediyoruz. Ve bu ortamda Silivrispor'a gerginlik yaratmadan, Silivrispor'u başka bir noktaya götürmeden el ele kol kola seçime gitmek, gitmek istiyoruz. En nihayetinde bu değerli kulübü, bu değerli kulüpte e, Şerafettin Arda abimizden bu zamana kadar yöneticilik yap-, başkanlık yapmış, yöneticilik yapmış herkesin e, hakkı ve hukuku var. Onun için biz bu dönemde seçime gidene kadar sakin, uslubu düzgün, naif ve mutlu bir şekilde bu seçimi gidip sonlandırmak istiyoruz. Silivrispor artık bu tarz kaoslardan, bu tarz ortamlardan tamamen uzaklaştırmak istiyoruz. Ve on yedisinde seçilecek ben ya da Akgün Başkanım kim olursa olsun seçilecek yönetimin Silivrispor'a en iyi şekilde hizmet edeceğine de inanıyoruz. Çünkü burada amacımız tamamen gençlere, çocuklara hizmet etmek ve burada üslubumuzu kullanırken, tarzımızı kullanırken onların bizleri izlediğini, onların bizlerin yanında olduğunu, gençlerin bizleri takip ettiğini hiçbir zaman unutmamamız lazım. Çünkü biz bu kulüpte başkanlık yapacak olan insanlar ve yöneticilik yapacak olan kişiler gençlere örnek olacak bir yöneticilik yapmak ve gençlere örnek olacak bir başkanlık yapmak zorundayız. Onun için tekrar söylüyorum, on yedi Temmuz tarihine kadar ve o günün gecesine kadar e, naif, tartışmadan uzak, kavgadan uzak, ikili atışmalardan uzak bir anlayışla süreci takip edeceğiz ve sürecin içinde olacağız. Dediğim gibi burada toplanma amacımız öncelikle yöneticilerimizi ve bu iki yıl boyunca yönetime talip olan arkadaşlarımızı size tek tek tanıtmak. Ee, ben bu taraftan baştan başlamak istiyorum. Tek tek tanıtmaya. Burada en başta Raşit Yıldırım kardeşim. E, Tuncay abi seni göremedim, atladım. Neredesin? Tuncay Kamburoğlu, zaten Tuncay abimizi herkes tanıyor, biliyor Tuncay abimizi. Onun yanında Raşit Yıldırım kardeşim, Yıldırım Mobilya'nın sahibi, değerli bir iş insanımız, çarşıda esnafımız.
Suat abim, Suat Sarıoğlu abim, çarşıda gene Hoşgör Lokantası sahibimiz Suat abi. Öğlenleri gideriz mutlaka, ya sabah ya öğlen çorbamızı içeriz kendisinde. Hayrettin abim, Hayrettin Karabulut abim, Karabulut İnşaat. Geçen sene de zaten yönetimimizdeydi. Hayrettin abi sağ olsun bu iki sene, sancılı iki sene boyunca bizimle beraberdi, hiç yanımızdan ayrılmadı. Her zaman da desteğini verdi. Mustafa Kaya abim, o da gene geçen sene yönetimimin içindeydi. O da geçen dönemde yönetimin içindeydi ve bize sürekli destek oldu sağ olsun. Ee, Aydın Algür abim, Gümüşyaka onu çok iyi tanır. Aydın abim bu sene yeni yönetimimize talip olduğumuz Silivrispor yönetimimizin içinde Gümüşyaka eşrafından. Ve Burak kardeşim, Burak Yetkin kardeşim, o da bu sene gene genç arkadaşım, genç kardeşim sağ olsun bizi yalnız bırakmadılar. Yönetimimize dahil oldular. Ona da teşekkür ediyorum kaleden. Kardeşim bizi yalnız bırakmadı. Emrah Aydın, e, Emrah Aydın da yönetimimize yeni dahil olan bir kardeşimiz. E, Emrah Hisar Grup, Ema Motor sahibi. O da bu zorlu görevde bizim yanımızda olma, yanımızda olmak için büyük gayret sarf etti sağ olsun. Emeklerine şimdiden teşekkür ediyorum. Ve Cengiz Korkmaz abim. Cengiz Korkmaz abim de e, turizm ve nakliye işiyle uğraşıyor. E, menzil turizmin sahibi. O da bu zorlu görevde gene bizim yanımızda olacak. E, Silivrispor'u inşallah ilerleyen dönemlere temsil edecek. Ve e, Mürsel Türk kardeşim, o da ikinci başkanımız. E, bu iki yıllık dönemde bana en çok destek olan insanlardan birisi. Hiçbir zaman beni yalnız bırakmadı. Sürekli yanımda oldu. Herkesin içinde ona bir kez daha teşekkür ediyorum. Çünkü tekrardan e, Mustafa Bey gibi, Hayrettin Bey gibi bu zorlu göreve tekrardan aday olmak cesaret isteyen bir şey bizim gibi. E, Mehmet Keleş dostum, kardeşim, avukatımız. O da yeni dönemde bizimle beraber olacak inşallah. O da bu özveride bulundu. Ona da tekrardan teşekkür ediyorum. Ayhan dostum, değerli arkadaşım Ayhan Yazıcıoğlu, öğretmen evi, öğretmen evini işleten e, Ayhan kardeşim de bu sene gene yönetimimizin içinde olacak. Aslan Elmas, Aslan'ı zaten anlatmaya gerek yok. Onu herkes tanıyor. O da kaleden sağ olsun yanımızda. Geçen dönemde de gene yönetimimizdeydi. O da bizi hiçbir zaman bırakmadı. Her zaman desteğini bizimle hissettirdi. Mustafa Salcan kardeşim Ali Paşa'dan, o da gene bizim yanımızdaydı. Desteğini hissettirdi bize her zaman için. Bizi yalnız bırakmadı. Burada olmayan e, iki tane yöneticimiz var. Onlar da e, birisi Enver Katrancı.
Mono Elektriğin sahibi e, Temel Bey onu iyi tanır. Geçen sene Tepecik Spor'a sponsor oldu ve Alanya Spor'un sponsorlarından, tabela sponsorlarından. Öncelikle ben Enver abiye geçen, geçen hafta bir hafta on günlük bir süre öncesinde babasını kaybetti. Ee, ona buradan tekrardan Allah'tan rahmet diliyorum. Kendisine de ailesine sabırlar diliyorum. Bugün de normalde aramızda bulunacaktı.
Yönetimde mi?
Yönetimde.
Güzel transfer.
Evet, yönetimde Enver abi bizi yalnız bırakmadı. Yalnız annesi bir rahatsızlık geçirdi. Annesi bir rahatsızlık geçirdiği için şu anda e, hastanede. Çok çok e, sevgilerini iletti. Bu dönemde o da bizim yanımızda olacak. Ve Deniz Yelkenci, Yelkenci grubun sahibi Deniz kardeşim de geçen sene biliyorsunuz bize short sponsorumuzdu. Ve nakdi yardımda da bulundu. Manen de çok yanımızda durdu. Bizi destekledi. O da işsel sebeplerinden dolayı bugün yanımızda değil. Ama Deniz Yelkenci de Enver Katrancı da e, yönetimimizde. Tekrardan Enver abiye hepinizin huzurunda e, geçmiş olsun diyorum. Annesi dediğim gibi rahatsız olduğu için. Öncelikle bu zorlu görevde bizim Silivrispor'da tekrar adaylığımızda, tekrar adaylık talebimizde bizimle beraber olan tüm yöneticilerime şükranlarımı soruyorum. Çünkü bu çok zorlu bir görev. Yani biz öncelikle iki yıl boyunca hani bu zorlu görevin ne kadar zorlu olduğunu, ne kadar meşakkatli bir iş olduğunu çok iyi anladık. Bizden önceki başkanlar, bizden önceki yöneticiler de aynı zorluklarla, aynı sıkıntılarla karşılaştı. Fakat bizim dönemimizde ekstra işler çıktı. İşte depremiydi, Covid'iydi ve bir sürü problem bizi belli bir noktaya getirdi. Bu kadar olay ve sıkıntının üzerine tekrardan yönetime girip Silivrispor'a talip olmak zorlu bir iş. Ben tüm yöneticilerime ve tüm benimle beraber yol yürümek isteyen arkadaşlarıma, ağabeylerime tekrardan burada herkesin huzurunda teşekkür ediyorum. Ee, dediğim gibi bu süreci biz sakin, Silivrispor'a yakışır, Silivrispor'un gençlerine örnek olur, Silivri, Silivrilere örnek olur bir şekilde yürütmek istiyoruz. Kesinlikle birbiri, birbiri ardına atışmalar, konuşmalar, cevap verme şeklinde değil. O kongre salonuna kol, kol kola girip neticesinde kim kazanıyorsa kaybeden tarafın tebrik edip kazananı tebrik ettiği bir şekilde kongre salonundan ayrılmak istiyoruz. Biz kazanırsak biz Silivrispor'a hizmet edeceğiz. Diğer başkan adayı Akgün Başkan kazanırsa o Silivrispor'a hizmet edecek. İki başkanın da düşüncesi sadece Silivrispor'sa burada ortalığı germeye ya da e, kötü söylemlerde bulunmaya gerek yok. Ben de niyetinin, Akgün Başkan'ın niyetinin Silivrispor olduğunu çok iyi biliyorum. İkili konuşmalarımızla e, buna şahitlik ettim. Onun için biz bu dönemi, bu süreci sükunetle götürmek istiyoruz. Onun taraftarıyız. Varsa sorusu olan yönetimle ilgili ya da başka bir şeyle ilgili soru alabilirim.
Herhangi bir sorusu olan varsa, anlatacak bir şey olan, konuşacak bir soru ya da sormak istediği bir şey varsa alabiliriz. Kongre öncesinde. Sen ters bakıyorsun, sen soracak gibisin.
Peki başkanım bir soru sorayım. Şimdi hani Silivrispor herhalde bir sekiz dokuz sene profesyonel ligde mücadele etti.
Evet, evet.
Sizin de ikinci, yani ilk dönem oldukça hani başarılı bir şekilde geçti.
Evet.
İkinci dönem tabii sıkıntılar oldu. Ee, bir yani yönetim olarak şunu duymadık mesela, hedef üçüncü lig, hedef, hani böyle ciddi bir hedefiniz var mı yani takımı tekrar bir veya iki yıl içerisinde hani bu görev süreniz içerisinde tek
Seçilirseniz.
Şimdi İs- İskender abi şöyle bir olay var.
profesyonel lige yani
Silivrispor, yani muhakkak ki Silivrispor'un Silivrispor'a yakışan yer Bal Ligi değil.
hani hedef nedir yani bu yönetimin hedefini açıklar mısınız?
Biz zaten bunun üzüntüsünü, sıkıntısını benim dönem beraber hareket eden, şu anda halihazırda yönetici olan arkadaşlarımla beraber zaten bunun sıkıntısını, üzüntüsünü yaşıyoruz. Bunu da dile getirdik. Burada bir suçlu varsa her zaman için geminin başındaki kaptandır. Tabii ki dış etkenler, dış problemler, dış sıkıntılar oldu, olmadı değil. Bunları anlattık. Ama bunlara sığınmadım hiçbir zaman. Eğer ki bir problemde, bu düşüşte bir sebep varsa sebebi, yükümlülüğü tamamen kendi üstüme aldım. Ama şöyle bir şey de var. Tamam, ben düşürmüş, biz düşürmüş olabiliriz ama çıkarmak da bizim hakkımız. Bu takımı ne yapacağız, ne edeceğiz? İyi bir yapılanmayla, doğru bir yapılanmayla, öz kaynaklarıyla, kendi çocuklarıyla üçüncü lige adapte edeceğiz. Bakın ben geçen sefer de söyledim. Altyapılarıyla yukarıya çıkan takımlar genelde üçüncü ligde takımlarını bozmazlarsa playoff oynuyorlar. Yani altyapı önemli. Biz kendi dönemimizde sekiz tane gencimizi profesyonel yaptık. Onun için hedef üçüncü lig ama sağlam adımlarla, doğru adımlarla üçüncü lig. Yani beş milyon, üç milyon, on milyon para harcayalım. Sonunda üçüncü lige çıkamadığınız zaman o paraların hepsi heba oluyor. Silivrispor'un üçüncü lig haricinde başka problemleri de var. Başka sıkıntıları da var. S G K problemleri var, altyapı problemleri var, tesis problemleri var. Önce bunları halledip iyi bir yapılanmaya gidip ondan sonra takımı tepeye çıkarmak lazım. Ama tekrar söylüyorum, Silivrispor'un hak ettiği yer Bal Ligi değil. Silivrispor'un hak ettiği yer profesyonel lig. Yani iki yüz elli bin nüfuslu bir ilçenin hak ettiği yer Bal Ligi olmamalı. Yani düşüşteki sebepler tabii ki biz bunun baş mimarlarıyız. Gerekli yerde gerekli müdahale yapmamış olabiliriz. Ama çıkarmak da bizim hakkımız. Dediğim gibi ne yapacağız, ne edeceğiz? Bu takımı profesyonel üçüncü lige çıkaracağız. Başka sorusu olan
Ben, ben bir şey sorabilir miyim? Ekonomik olarak. Ee, evet, çok iyi şartlarda değil ekonomik durumunuz. Ee, S S K, işte vergi borçları anlamında da yapılandırmalarda bozulduğu zannediyorum.
yapılandırıldı tekrar.
Tekrar yapılandırıldı mı? Şunu so- sormak istiyorum ben başkan. Ee, daha önceki yöneticilerde E, bazı işte mülklerinde e, ipotek varmış, yani şer varmış şeylerden dolayı. E, kulübün alacaklarından dolayı herhalde, bilmiyorum. E, siz seçildiğinizde bu sorunlar çözülecek mi?
Şimdi kulübün alacaklarından dolayı şer olayı şöyle. Her yönetim kendi döneminin S G K, S G K'sından ve vergisinden sorumlu.
Yani
Şu anda zaten kulübün vergi yükümlülüğü yok. Otopark ve otogarlar belediyeye geçtiği için kulübün üzerinden vergi yükümlülüğü kalktı. Evet, S G K yükümlülüğü var. İşte, e, kendi döneminin S G K'larını yatırmadığı zaman belli bir dönemden sonra işte yöneticilerin evine ya da şeyine haciz gelebiliyor. Tabii her dönem her yönetim kendi döneminin S G K'sından sorumlu.
aracına, evet. Hı hı.
E, tabii ki yani sonuçta buraya talip olunduğu zaman bu kulübün peşi sıra gelen borçlar. Niye geliyorsunuz? Kulübü elinizden geldiğince borçlandırmamak, bir yandan da borçları ödemek. Şimdi bunları yaparken işte doğru yapılanma dediğim o. Elinizdeki imkanların hepsini siz transfere kullanırsanız ya da futbolcu alımına kullanırsanız arkadan gelen yapılandırmayı ödeyemezsiniz. Bizde yapılandırma sürecinin sıkıntılı geçmesi Covid olayıydı. Biz yaklaşık dört ay kadar, üç buçuk dört ay kadar otogar geliri alamadık. Yani Covid döneminde otogarlar kapanınca otogar geliri alamadık. O dönemde de tabii yapılandırmalarda son taksitin yatırılması göre de taksidi yapılandırma, yapılandırma bozuldu. Akabine yeni çıkan yapılandırmada da tekrardan yapılandırmaya gittik. Yani Covid, Covid'deki zararı yaklaşık anlattım. Covid'deki kulübün zararı yaklaşık bir milyon liralık bir rakam. İşte bu yapılandırmaların bozulmasına ve tekrardan rakamların yükselmesine sebep oldu. Ama sonuç olarak Silivrispor'a talip olan yönetim bunları bu yapılandırma ödemekten sorumludur tabii. Biz ya da başkası.
Yani ödemeler yapıldıkça ipotekler kalkacak.
Tabii bu bir süreç. Yani şimdi kulüp, kulübün tabii ki kulübün işleyişi tamamının bitmesi lazım.
Yani onu mu anlıyorum?
Dönem dönem de ödeme yapılabiliyor. Yani bir para geldiği zaman şu dönemin ödemesi diye gidip ödeme de yapılabiliyor pan, e, taksitlerle. Ama bu sürecin ödenmesi için işleyişin güzel işlemesi lazım. Yani işte otogar paralarının tekrar kulübe gelmesi lazım. Ee, işte sponsorluk paralarının tekrar kulübe gelmesi lazım. Yani yönetimin belli bir rakam koyması lazım ki kulübün önü açılsın. Aksi takdirde kulübün önü karanlık olur. Biz ya da bir başkası aynı planlamayı yapmazsa kulübün önü karanlık olur.
Soru sormak istiyorum.
Buyur abi.
Şimdi hayırlısı olsun ilk önce.
Teşekkür ederim.
Ee, şey dediniz, e, sekiz tane Silivrili futbolcu altyapıdan profesyonel yaptık. Bu futbolcular kaç dakika oynadı? İlk önce bir, bir, iki tane daha sorum olacak.
Şimdi şöyle bir şey.
Ee, şimdiki yönetim kulübün tamamen borçlarını kapatabilecek mi? Bu e, öngörüyü sunuyor mu? Son sorumda Akgün Başkan'ın dediği hani bu e, tüzükle alakalı. Tüzük değişecek, kulüp borçlanacak. Yönetim ve başkanlar sorumlu kalmayacak dendi. Onunla alakalı da ne düşünüyorsunuz? Cevabınızı bekliyoruz.
Şimdi altyapı ile ilgili Biz evet sekiz tane çocuğumuzu ilk geldiğimiz sene üç, e, ondan sonraki dönemde de beş çocuğu profesyonel yaptık. Ve iki yıl boyunca bu çocukları kendi tesislerimizde, e, kendi hocalarımıza emanet ettik. Şimdi yönetim profesyonel yapar, hocaya sunar ama hocaya kadro vermez. Hocaya kadro verdiğin zaman hocanın işine karışmış olursun. Ben bana düşen kısmında ilk geldiğim günden beri altyapıya önem göstereceğimi söyledim. Ve altyapıdan tam sekiz tane çocuğu A takımın içine kattım. Artık ondan sonraki inisiyatif hocadır.
Ama hoca da yönetimin işine karıştı ki yani söylendiğimiz geçtiğimiz toplantıda oydu.
O farklı bir şey. Bak ben benden olan tarafı anlatıyorum. O ayrı bir şey. O altyapıyla ilgili bir şey değil. Yani bir kötüden emsal olmaz. O yanlış bir şey yaptı diye biz de üstüne gidip yanlış bir şey yapamayız. Anladın mı demek istedim? Yani biz o profesyonel yaparız çocuğu, kadronun içine dahil ederiz. Hoca da orada karar verir. Tabii ki bizim de gönlümüz isterdi. Onlar çıksın, X transfer, Y transfer yapalım. Gereksiz transfer yapacağımıza o çocuklar çıksın, buranın çocukları oynasın. Bu seneki planlamamız zaten onun üzerine. Yani diyorum ya, bazen tabii ki istemezdik ama topun yukarı çıkması için yere vurması gerekiyor. Sekmesi lazım.
İki senedir vurmadı mı içeri top yani hep sekiyor mu?
Ben şu anki dönemle ilgili söylüyorum. Şu an bildiğin gibi bala düştük. Top yere çarptı. Dibe indi.
Ha, top patladı yani.
Tekrardan yukarı çıkması lazım.
Patladı top.
Senin tercihin patlamış olabilir. Bize göre biz topu tekrardan şişirip Allah'ın izniyle devam edeceğiz. İkinci sorun neydi?
İkinci sorum, e, bu kulübün şu anda olan borcunu geldiğiniz zaman eritebilecek misiniz? Kapatabilecek misiniz?
Şimdi şöyle bir şey var. Bu kulübün borcu biz yaklaşık dört milyona yakın bir parayla aldık. üç yedi yüz civarındaydı. Yani bu kulübün borcu bir yılda kapanacak bir borç değil. Çünkü otuz altı taksitli ya da nakit ödemeli bir S G K yapılandırması var. Kulübün borcunu ha deyince biz gelelim bir anda kapatalım, öyle bir şey yok. Ama nedir? Doğru yapılanma, doğru planlama, doğru finans kaynaklarıyla her şekilde kulübün borcu aşağı çekilecektir. Ama bu bir süreç. Hani bir sene, bir buçuk sene, iki sene ama bir süreç. Dediğim gibi siz nakdi paranızın hepsini transfere harcarsanız bu sefer arkadan gelen yapılandırmayı ve borçlanmayı ödeyemezsiniz. Çünkü yek-, yekünün çoğu S G K ve vergi borcu olarak geliyor. Onun haricinde aşırı bir borç yok. Doğru bir planlama, doğru yapılanmayla zamanla kulübün borcu aşağı çekilecektir.
Son sorum da tüzük.
Tüzükle ilgili, tüzükte yapacağımız değişikliklerden bir tanesi aidatla ilgili. Aidat kırk liralık bir aidat var. Onu yükseltmeyi düşünüyoruz. İkincisi, eee, Borçlanma ile ilgili şu anda bir karar almadık. Bakın burada vereceğimiz kararı biz kendimiz vermiyoruz.
Yok çünkü Akgün Başkan öyle konuştu da.
Biz, biz sunarız, üyeler karar verir. Yani bizim ne tek başımıza bir karar verme yetkimiz var, ne de alma yetkimiz var tüzükle ilgili. Tüzüğün değişikliğini yapacak olanlar üyelerdir. Üye sayısının arttırılması ile ilgili bir karar alabiliriz. Yani sunabiliriz. Artı ondan sonra dediğim gibi aidatlarla ilgili. Çünkü yani baktığımız zaman fiyasko bir şey. Kimse aidatını yatırmamış.
Peki bunların dereceliği düşmüyor mu?
Yatıran toplasan iki yüz kişi. Nasıl?
Üyeliği düşmüyor mu yatırmaya?
Yani normalde şu anda biz askıya almadan uygulasak düşüyordu. Oy da kullanamıyordu. Ama biz bu şey, böyle bir şey düşünmedik hiç. Aklımızdan da geçmedi. Ama artık biraz insanların aidiyet duygusu hissedip aidatlarını yatırması lazım. Bu da kulübün gelir kaynaklarından biridir. kırk lira. Yani aylık üç nokta yetmiş T L'ye geliyor hemen hemen. üç T L'yi Silivrispor'a vermiyor üyesi. Onun için bu rakamı biraz arttırma niyetindeyiz. Ama dediğim gibi bunun kararını biz vermeyeceğiz. Bunun kararını Silivrispor üyeleri verecek. Biz vermeyeceğiz.
İki yıl üst üste zaten ödemeyenin otomatikman üyeliği düşüyor.
Düşme yok da dondurma mı var?
İlk askıya alıyorsunuz, ikinci yılda düşüyor.
Yok, düşer.
Askıya mı alıyor?
İki, iki, iki yılda otomatikman düşüyor.
Tabii. Yani bu üyelikten var.
Bu dernekler kanununda da aynı.
Bizim burada amaç şu, yani üyelikten düşürelim, oy arttırmayalım değil.
Aynı.
Yani bu kulübün gelir kaynaklarından biri. Şu an kulübün hiçbir gelir kaynağı yok. Otogarı, otoparkı yok. Herhangi federasyondan gelir yok. Gelir kaynağı sıfır.
Peki şimdi o durumda olanlar oy kullanabilecek mi yarın?
Kullanacak şu anda. Kullandıracağız yani. Ya bir ambargo, öyle bir ambargo uygulama gibi bir niyetimiz hiçbir zaman olmadı. Tabii ki gelecek. Daha önce de kullan, aidatını yatırmayanlar oldu. Onlar da geldi, oyunu kullandı. Gene kullanacak. Sıkıntı yok ondan dolayı. Başka sorusu olan var mı? Yok herhalde. Yani dediğim gibi biz bu süreci sakin, naif, Silivrispor'a yakışır bir kongre sürecine gitmek istiyoruz. Tartışmalardan uzak, ikili atışmalardan uzak, kaybedenin, e, kazananın elini kaldırdığı güzel bir kongre olmasını diliyoruz. Sonuçta kazanan kim olursa olsun Silivrispor'a hizmet edecek. Buradaki gençlere, ilçenin gençlerine, ilçenin e, amatör branşlarına hizmet edecek. Onun için ben şimdiden kazananı tebrik ediyorum. E, İnşallah hepimizin hakkında hayırlı olur. İnşallah da kazanan taraf biz oluruz.
Kongrenin Palmiye Düğün Salonu'nda yapılacak olmasının özel bir nedeni var mı başka?
Evet. Özel bir nedeni var, pandemi süreci. Çünkü diğer yer çok dar ve kesinlikle izin verilmiyor. Palmiye'de alan biraz daha geniş, biraz daha ferah. Ee, Covid döneminden, yani Covid sürecinde olduğumuz için e, kongreyi Palmiye Düğün Salonu'na aldık. Bunun iznini de aldık. Artı zaten izne gerektirmeyecek bir durum oldu. Pandemi sürecinde bu tarz şeylere gerek kalmadığını söyledi dernekler masası.
Evet.
İznimizi alarak şu anda orada Palmiye Düğün Salonu'nda yapacağız yani. Evet.
Ee, şimdi öncelikle hayırlı olsun diyorum yönetimimize.
Teşekkür ederim.
Şimdi bu bir önceki toplantıda tesisleşme konusunda fikir beyan etmiştiniz.
Evet.
Tesislerle alakalı, projelerle alakalı. Ee, seçildiğiniz takdirde projeleri ne kadar zamanda hayata geçirmeyi planlıyorsunuz?
Yani bana kalsa hemen hayata geçireyim.
<laughs> Hayata geçirecek olmasaydı.
Oh.
Ben onu söylemiştim daha öncesinde.
Evet.
altmış üç dönümlük bir araziye, yani şöyle bir şey, biz e, bu işte siyasetin pozitif yaklaşımı olmadan bu iş belli bir noktaya gelmez.
Bakanlık mı geçirmesi gerekiyor bunu?
Ama Ahmet Mehmet'le küs, Mehmet öbürüyle küs. Bir yere bir proje götürüyorsunuz. Hani biri bir yere söz vermiş. Bir bakıyorsunuz proje hala masada bekliyor. Bizim üstümüze düşen, dediğim gibi yeri bulduk, yeri tespit ettik, avan projeyi hazırladık. Geçen e, ben ve bunu ben bunun sitemini de hepinize yaptım.
Bir önceki toplantıda göstermiştiniz orada.
Onu da söyleyeyim geçen şeyde.
Evet.
Çünkü ben bu avan projeyi hazırlayıp yayınladığım zaman iki tane gazeteci bunu haber yaptı sadece. Bakın hepimiz gençler diyoruz, gelecek diyoruz, altyapı diyoruz. Ama biz bir şey sunduğumuz zaman sizler buna sahip çıkmazsanız kimse sahip çıkmaz. Bakın ben projeyi Spor Bakanı'nın önüne kadar götürdüm. Üç kere Spor Bakanı'na gittim ama oraya verilmiş bir sözden dolayı benim projem şu an askıda bekliyor. E tamam, hepimiz sahip çıkalım. A parti, B parti, C parti, bunda hiçbir şeyin önemi yok.
Demek ki biz projeden ziyade sporsal başarıya endekslendiğimiz için tesisi görememişiz Sayın Başkan demek.
Ama işte tekrar, evet, tekrar nokta nereye geliyor? Dönüyoruz dönüyoruz öz kaynak, kendi gençlerimiz. E, bu tarz bir altyapı tesisi olacak ki gençleri yetiştiresin. Şimdi Altınordu'ya örnek veriyoruz. Altınordu'nun projesi yüz on milyon. yüz on milyonluk bir tesis yaklaşık Altınordu. Bizim sunduğumuz tesis de o zamanın parası da yirmi beş milyonluk bir tesisti. Şimdi otuz otuz beş milyona kadar çıkmıştı bedeli. İşte bu tesisi biz kazandırabilirsek o zaman altyapılar için senin dediğin gibi bir çocukları, çocuklarımızı, gençlerimizi yetiştirip yukarıya çıkarabiliriz. Önce tesisleşme.
Bir de siz Ankara'ya ziyaretiniz oldu Sayın Başkan.
İşte bununla ilgili gittik zaten.
Yani şimdi bununla ilgili Tülay abla da vardı yanında, milletvekili, bakanla da görüştünüz.
Evet, evet, evet.
Yani orada mutlaka size net bir şey söylenmiştir.
Söylenmişti, o bende saklı söylenenler. Zamanı geldiği zaman onu da anlatırım. Yani
Yani eğer bu iş bizim basının
Yeni yönetimde
tabii
bastırmasıyla
açıklarsınız onu.
yeni yönetimde onları
olacaksa biz
Yeni yönetimde
açıklarım.
yarından itibaren tesis yapılması için bastırırız ama
açıklarsınız.
Bakın şöyle bir şey var.
bazı şeyler bizi de aşıyor.
Bakın şöyle bir şey var. Ee, ben bunu örneği verdim. Aksaray Kulüp Başkanı, Aksaray Kaymakamı, Aksaray Belediye Başkanı vesaire vesaire. Aksaray'da ne kadar yetkili varsa hepsi Spor Bakanı'na gidip ziyarette bulundu. Şimdi bu bütünlük işi. Benim tek başıma yapabileceklerim belli ama ilçenin büyükleri, ilçenin siyasileri, ilçenin e, değerli insanları yanımda olduğu zaman gidip konuştuğunuz zaman etkisi apayrı.
Yani burada bir tesis yaptıracaksak el birliğiyle oturarak, istişare ederek böyle bir projemiz var. Oturalım bunu ne yapalım? Bu arazi olmaz, B arazi olur, C arazi olur. Ama en nihayetinde bakın yakında tek sahaya kalacağız ve Silivrispor'un A takım tesisleri yok. Biz altyapıyı yaptırmayı düşünüyoruz. Yakında A takım tesisleri yok. İşte bunu yaptırmak için belediye ile, siyasilerle hep beraber oturup Silivrispor için, diğer amatör takımlar için, tabii sadece Silivrispor için değil, diğer amatör takımlar için ne yapmamız gerektiğini hep beraber karar vermemiz lazım. Yani benim ne bu tek başıma verebileceğim bir karar, ne de bunda bir yetkim var. Benim yapabileceğim sadece projeyi hazırlayıp Ahmet Dilsiz'e kadar götürdüm. Ahmet Dilsiz Başkan'dan da e, Spor Bakanımız Mehmet Bey'in önüne kadar gitti. Onay kısmı da bekliyor. Ha, bu bir süreç, takip ediyoruz dediği gibi. Ha, bir ay sonra, bir hafta sonra, on beş gün sonra. Yani ne kadar erken olursa bizim için o kadar iyi. Çünkü aşırı derecede ihtiyacımız var. Bakın İnşallah seksen milyonluk
Yeni yönetimde açıklarsınız onları. Yeni yönetimde açıklarsınız.
Şunu,
yatırım yapıldı Tekirdağ. Şu an Silivri'ye yapılan yatırımlar çok kısıtlı, çok az yani.
şunu da yapabilirdiniz aslında. Tabii bu bir öneri. Ee, biliyorsun Silivri Meclisi'nde A Parti, B Parti hepsinin temsilcisi var, hepsinin meclis üyeleri var. E Başkan Bey de orada. Bunu bir önerge haline getirip meclise verseydiniz, belki oradaki bütün hani siyasi partileri bir araya getirip bakanlık nezdinde, hükümet nezdinde bu tesisin buraya yapılabilmesi için o öneride bulunabilirdiniz. Orada aslında daha ses getirebilirdi. Yani bu sadece bir öneri.
Ya olabilir,
Peki büyüklerin
Yani yapılabilirdi.
öneri güzel bir öneri.
haberi var mı?
Nasıl?
Bu projelerden beraber gidelim dediğinizden haberleri var mı?
Kimden? Kimden?
Mesela belediye başkanının, kaymakamın gelmediler yani.
Herkesin haberi var projelerden.
Siz proje var dediler, gelmediler.
Gelmediler değil. Şimdi gelmediler değil. Biz bu projeyi sunarken sen o yoldan devam et, ben bu yoldan devam et. Bir yerde buluşuruz.
Herkes bir kanaldan.
Tabii herkes bir kanalda. Ama e, sen o yoldan devam et, ben bu yoldan devam et olmuyor. Tek bir bütün halinde olup, tabii her bir bütün halinde olup bir bütün halinde konuştuğun zaman etki yaratıyorsun.
Herkes pastadan bir dilim kendine pay çıkarmak istiyor.
Ama cılız bir sesle tek başına konuştuğun zaman o zaman bir etki yaratamıyorsun. Yani ilçenin sporu için, ilçenin gençleri için artık bir bütünlük oluşturmak zorundayız. Bu sadece Silivrispor için değil. Orada yapacağımız tesislerden diğer takımlar da Çanta'da, e, Beyciler'de, diğer köy takımları da gelip faydalansın. Kapalı yüzme havuzu, fitness salonu. Yani burada iki tane halı saha, kafeterya, tenis kortları, A takımı tesisleri, altyapı tesisleri ve iki tane idman sahası. Yani bu tesisten sadece Silivrispor değil, diğer amatör takımlar da faydalanmalı. Yani bir şey yapıyorken sadece Silivrispor üzerinden değil, bütün takımları baz alıp yaparsak ilçenin bütün çocuklarına hizmet etmiş oluruz yani. Burada amaç sadece gençlere hizmet etmek olmalı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Başka sorusu olan?
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Ben tekrardan söylüyorum. E, bu zorlu göreve benimle beraber talip olan e, tüm yönetici ağabeylerime teşekkür ediyorum. İnşallah ipi göğüsleyen taraf biz oluruz. Ama tabii bu sükunet çerçevesinde, saygı çerçevesinde ve Silivrispor'a yakışır bir çerçevede unutmayalım. beş yaşından on sekiz yaşına kadar tüm gençler bizi izliyor. Biz burada başkan adayı olan ya da başkanlık yapacak kişiler, yöneticilik yapacak kişiler onlara örnek olmalıyız. Teşekkür ederim hepinize.